Çok da bekletmeden konuğumuz Melise'nin oyuncusu Pozer'ı davet edelim buraya.
<laughs> Oho. Hoş geldiniz Poser Beyler.
Hoş buldum. Merhaba.
Ne yapıyorsun?
Evet.
İyi misin kardeşim?
İyi olmaya çalışıyoruz ya. Siz nasılsınız?
Bizler de iyi olacağız gibi.
Yani biz de iyi olmaya çalışıyoruz diyelim.
Evet. <laughs> Aynen öyle. Poser, öncelikle elinize sağlık. Son karşılaşmada güzel bir galibiyet aldınız. En azından şunu biliyoruz ki şu dakikadan itibaren hani çıksanız da çıkamasanız da bizim aklımızda Melise nasıldı diye sorulduğunda kapanışı galibiyetle yaptı diyebileceğimiz bir takım oldu. Öncelikle bunun için size çok teşekkür edeceğim. Çok güzel oynadınız son karşılaşmada. Yani şimdi biraz gerçekçi sorulara dönmek istiyorum. Takımın geri kalanında gelir mi, katılır mı, onlarla da konuşur muyuz, konuşmaz mıyız bilmiyorum. Yayın öncesinde seninle biraz sohbet ettik ama onların çok katılmak istemediğini, hani ne olacağını, ne biteceğini tam olarak bilmediğini söyledin ve sen gelip konuşmak istediğini söyledin sadece. Öncelikle şunu soracağım. Sizce çıkar mısınız diye bir sorayım.
Yani önce ya benim düşüncem yetmeyecek. Ya öyle söyledim. Çocuklar ümit ediyor. Çok zor çünkü. Çok fazla rakip var. Bir de ya baremi çok düşük tuttuk.
Hı hı.
Baremi bizim puanımız belirleyecek. Ya bayağı düşük tuttuk ya.
Evet.
En az bir 10 puanımız daha olması gerekiyordu. O zaman işte çok kritik olacaktı.
Çok rahat olabilirdi.
Evet.
Ya ben çıkamayacağımızı düşünüyorum açıkçası.
Aynen.
O yüzden zaten üzgünüz. Çocuklar ümit ediyor yani ümidi hiç kesmiyor.
Hı hı.
Onlar hep öyle. Ben biraz daha olaya farklı bakıyorum. O yüzden ya yeteceğini düşünmüyorum ama oyun bu sonuçta. Ne olacağı belli olmuyor. İki takım, üç takım forcelayabilir yarın.
Tabii.
Direkt böyle götürebilir. Çok değişebilir ama almaları gereken puan çok düşük bir puan olduğu için rakiplerin ya alabilecek kapasitede burada her takım.
Hı hı.
Biz bir maçta yaptık. Herkes bunu bir maçta yapabilir sonuçta. O yüzden bakacağız yani izleyeceğiz.
Hı hı.
Of. Peki dostum sana şöyle bir şey soracağım. Şimdi biz 12 maç oynadık. 12 maçın sonunda 46 puan toplayabildik. Hatta şöyle söyleyeyim. 11 maçta 25 puan topladık. Bir maçta 21 puan topladık. Yani normalde bunu yapamamış olsanız derdik zaten. Atıyorum kanka tecrübemiz yetmedi. Sonuçta zaten bunu her zaman bahsediyoruz, anladın mı? Deneyim çok önemli falan filan. Takımların zaten en başından daha buraya gelmeden gruptayken bile dedik ki sizin buraya çıkmanız bile zaten daha bu kadar yeni bir takımda çok büyük bir olay.
Tabii ki.
Yani bunu zaten herkes daha mı fazlasını beklerdik, daha fazlasını beklerdik. Siz de kendinizden daha fazlasını bekliyorsunuzdur kesinlikle. Ben buna inanıyorum. Ama böyle bir sonuç gerçekleşti. Kankam bu neden oldu? Yani ilk 5'te zorlanırdık diye düşünüyordum ben ama ben bizim için ilk 16'yı çok rahat görüyordum açıkçası.
Yok yani açıkçası yanlış düşünmüşsünüz. Çünkü burası bizi ben daha zorlayacağını biliyordum. Yani aramızda da konuşuyorduk. Çünkü iki günde iki farklı lobi oynayacağız.
Tabii.
İki farklı lobi, yani bunun her türlü uçağa göre iniş yerleri var. Takımların analizi var. Ya bunları tabii ki yaptık ama çok daha karman çorman oyunlar döneceğini biliyorduk biz. Yani oturaklı bir lobi olmayacağını farkındaydık.
Tabii.
Orada da devreye vurma gücünün gireceğini biliyorduk. Ona göre aslında hazırlanıyorduk ama ya ilk gün hiç hesaba katmadık. Mesela özellikle takımdaki en power gücümüzü yükselten oyuncumuz Sio. Ya tamamen yoklar oynadı. Yani kariyerinde böyle bir gün yoktur.
Evet.
Çok şanssızdı yani kendisi açısından. Ya hatta Miramar maçına kadar hiç oyuna giremedik.
Hı hı.
Dedik ki yani en azından fight'a atalım, belki o hype'la oyuna gireriz, dahil oluruz, onu sokarız. Orada da olmadı. Yani ilk gün bizim için o şekildeydi. Ama tecrübe konusu tabii ki burada fark ediyor. Yani bizim oynadığımız PMPL sayısından daha fazla PMGC görmüş oyunculara karşı oynuyoruz burada yani.
Tabii.
Bu kolay aslında gözükebilir dışarıdan.
Evet.
Buraya kadar geldiğimiz için biz de bu seviyede gözükebiliriz belki. Yaparlar gibi gözükebilir ama maç içinde en ufak bir pozisyon almayla, en ufak bir nak yemeyle bile belli oluyor. Ve biz yediğimiz her nakta takımı çok zor pozisyona sokacak naklar yediğimiz için özellikle ilk günü çöpe attık tamamen.
Evet.
Bugüne de aslında çok daha fazla puan çekebileceğimiz maçlar vardı. Özellikle Lipovka maçı ve Severn'de wipe'landığımız maç. O iki maçtan puanı çıkartıp aslında hedeflediğimiz bareme gelebilirdik ama olmadı. Yapacak bir şey yok. NT diyoruz yani. Ben takımla diyorum.
O zaman Poser, ben sana şimdi Yargıç Tony'nin de yayında sormamı istediği bir sorusu vardı. Aynı zamanda ben de çok merak ediyorum. Aslında iki tane soru soracağım. Birisi Yargıç Tony'nin, diğeri de benim sorum. Birinci sorum şu.
Evet.
O Severny'de wipe'landığınız pozisyondan bahsedeceğim. İki oyuncu, sen ve Kisyu arka tarafta tepede neden bekledi kulübeye, neden 4 oyuncu geçirmedi? Çünkü DX'in bir oyuncusu yanınıza kadar geldi, infoyu aldı. Infoyu aldıktan sonra üzerinizde oyun kurdu. O sırada infoyu aldığı sırada direkt kulübede birleşme imkanınız vardı. Bunu neden yapmadınız diye soracağım. İlk önce kendi sorumu, ardından da sana Yargıç Tony'nin sorusunu soracağım. Aslında ben de çok merak ediyorum.
Tamam. Bu soruyla mı başlayayım şimdi?
Evet, bu soruyla.
Tamam. Ya orada şey oldu. Zaten 4 kişi direkt girmekle alan sonu girmek aslında çok fark etmiyordu. Orada tek hata biz orada DX'in geldiğini söyledik. Kiss infosunu verdi. Biz Kiss'le orayı zorlamayalım dedik. Tam bir aslında birleşiyorduk orada yani. O birleşirken nakı yediği için Samet daha gidene kadar onlar baskıladı.
Hı hı.
Biz de orada kör fight'e gireceğimize uzaktan belki açılardan bir şeyler koparız gelenlere diye düşündük. Durduk. Kiss kayada durmuş. Ben de kulübede durdum.
Öyle yapamadık ama orada Samet duymadım dedi abi. Zaten o ses falan biraz sıkıntılı olduğu için bu tam yanında patlak araba falan onun sesi oyunu anlayanlar daha şey oynayanlar daha iyi anlar şimdi.
Hı hı.
Duymadım dedi infoyu.
Hı hı.
Orada free bir knock yedik, öyle wipe'landık. Ya zaten o maç dediğim gibi hedef maçlardan biriydi yani.
Hı hı.
Aynen.
Evet, kesinlikle öyle.
Yani o maçın sonucu çok şey değiştirebilirdi gerçekten.
Tabii tabii.
Evet, oradan minimum bir 10 puan çıkartırdık.
Yani zaten orada sizinle aynı rotasyonda devam eden Yoda oyun sonunu gördü yani.
Kesinlikle öyle.
Siz oradan çıkabilseniz büyük ihtimalle sizin yapacağınız rotasyonda aynısına yakın bir şey olacaktı.
Evet.
Oyun sonu Melisa'yı görecektik mantıken.
Evet.
Evet.
Hatta biz orada DX'i falan vursak daha da agresifleşirdik yani bayağı yayılırdık falan.
Tabii, tabii.
Olmadı, tutamadık yani. O dediğim olaylardan biri oldu. İşte o bir nakı yedik, sonra da bütün pozisyona mal oldu.
Ya kesinlikle öyle. Belli başlı noktalarda tecrübenin eksikliği, işte mesela sen işte tecrübenin eksikliğinden bahsediyorsun ya, gerçekten hani tecrübe gerçekten bu noktada çok fazla ön plana çıkıyor ama ben şunu kesinlikle söylemem lazım. Hani e-spor nezdinde eli öpülecek adamlarsınız diyebilirim. Neden diyebilirim? Yükselen yıldızlardan, PMCO'dan, PUBG Mobile'ın başlangıç turnuvalarından ilk yılında dünya şampiyonasına çıkıp, yani onu geçtim, hani dünya şampiyonasında bir noktada başarı elde eden ilk takımsınız ve hani alt taraftan oyuncular gelmiş. Ya iki tane ilk defa PMPL gören oyuncum var. Bir tane oyuncu sen de dahil olmak üzere PMPL'de hafta sonu görmemiş oyunculardınız. Hani hiç isminizi duyduğumuz isimler değildiniz ama hani baktığımızda Melise bugün gerçekten birçok şeyi başardı diyebiliriz. Hani şöyle söyleyeyim. İlk aşamada bile elenmiş olsaydınız benim içim ferahtı. Ya bu çocuklar çıktılar ama tecrübe eksikliğinden yapamadılar deriz, yine kabulüm. Hani bu dünya şampiyonası sizin ilk dünya şampiyonunuz, o şampiyonanız olduğu için ben kesinlikle size hiçbir şekilde çok fazla yüklenmeyeceğim ama belli başlı noktalarda tecrübe değil de strateji hataları vardı. O maçlardan birisi de bugünkü Yasnaya üstünde bitiren, yine o Severny Stalber arasındaki o açıklıkta bitiren o alanda neden Yasnaya'nın doğusundan ters rotasyon denenmedi de neden köprüden geçildi diye hem Yargıç Tony'nin hem de benim merak ettiğim o soruyu sormak istiyorum sana.
İlk söylediklerinle başlayayım. Yani düşüncelerin için teşekkürler. Yani resmin geneline bakabilirsek böyle oluyor. Çünkü daha bir sene olmadı. Biz yükselen yıldızdan PMPL'e çıkmaya çalışıyorduk.
Evet.
Yani gerçekten bir sene olmadı yani.
Evet.
Şimdi dünyanın en iyi 16 takımına kalabilir miyiz diye mücadele veriyoruz. Tabii kolay değil bu. Ya onun için teşekkürler düşüncelerin için. O yüzden ben zaten takımda kardeşlerimle çok gurur duyuyorum yani. Burada kötü geçmesi bizi çok mutsuz ediyor.
Tabii ki.
Onlar da mutsuz, üzgün ama
Kendinle de gurur duy. Kendinle de gurur duy.
Sağ ol, öyle duyarım. Onlarla daha çok duyarım.
<chuckles>
Ama işte dediğim gibi yani daha fazlasını yapabilecekken bu noktalara gelmek üzüyor. Ama resmin genelinde zaten kolay değil. Yaptığımız şey gerçekten hiç kolay olmayan bir durum.
Tabii.
Onun haricinde diğer soruya geleyim. O diğer soru ya özellikle şimdi yayınlarda gösterdiler mi bilmiyorum. Biz 3 Erangel'ın 3'ünde farklı noktaya atladık. Ve
Evet,
Evet.
3'ünde de hiçbir şekilde araba bulamadık.
biliyorum.
Hiçbir şekilde. Yani 3 maçta da bizim arabamız yoktu. Ya Primors'ta 2 tane buggy. Zaten alan içi kaldık mecbur. Araba bulamadık. Zarki'de 2 tane buggy. Malta'da bir tane buggy'miz vardı. Bir arabayı da Yudu Aliens'ın oradan çaldım Toros. Az daha ölüyordum zaten. O. Yani orada da Lipovka'ya çekmese alanı yine zorlanacağız oyun kurmak için. Yani oyun kurma şansımız yok.
Hı hı.
O maçta da aslında o ters rotasyonu açacaktık. Yani yukarı çıkalım dedim ben. Ondan sonra bir anda köprüye şifleyince eseri de vermiştik 3. Gerek yok dedim yani. Yukarı çıktığımızda da aslında araba oyunu yapılması gereken bir nokta yukarısı. Zaten iki bagimiz var. Araba sıkıntısı falan yaşıyorduk. Köprüyü geçeriz diye düşündüm açıkçası da orada Nasır da çok ekstra bir pusu kurmuş. Yani birini suyun içine yatırmış, biri kayadaydı.
Aynen.
Kayadakini hasar atıp geçtik falan da sudakini hiç tahmin etmiyorduk. O bütün pozisyonu bozdu yani. Aslında hesap dediğiniz gibiydi. Plan oydu ama son dakika oradan girelim deyince paket olduk yani.
<chuckles> Güzel güzel.
Yani genel olarak bir şeyler yaşandı. İstediğimiz gibi bir puan baremi elde edemedik. Son maç ama gerçekten çok gurur verici bir maçtı ve istediğimiz zaman bir şeyler yapabildiğimizi göstermek bence çok iyi oldu.
Hı hı.
Yani 12 maçın 12'si de kötü geçseydi gerçekten üzülebilirdim ama son maçta yaptığınız gerçekten kendi adıma konuşmak gerekirse beni gerçekten çok gururlandırdı. Çünkü hani Melisa Espor'un bir şeyler yapabildiğini görmek, hani buralara öyle şans eseri gelmediğini, gerektiğinde bu takımlara, bu kadar büyük kulüplere karşı bile domine bir oyun sergileyip 11-10 küsur skorlu bir galibiyet alabilmesi, yani beni bir Türk takımının bunu yapması böyle bir seviyede, böyle bir aşamada inanılmaz onur etti açıkçası.
Hı hı.
Bunun için de ekstra teşekkür ederim size. Zaten elinizden gelen her şeyi yaptığınızı biliyoruz. Biz elimizden geleni yaptık. 12 maçımız çok daha iyi olabilirdi evet ama bu oldu. Artık yarın bakalım. Yani ben de açıkçası puanın ya sınırda kalacağını ya da ne yalan söyleyeyim yetmeyeceğini düşünüyorum ama umudum yok desem de yalan söylemiş olurum. Sanki bir yerden de kalacağız gibi geliyor ama bakalım <laughs> nasıl olacak, çok merak ediyorum.
Ya bilmiyorum, bu Samet sürekli böyle bir ucundan ucuna hep aynı şeyi söylüyor. Finalde de aynısı olmuştu. Şampiyon olacağız demişti böyle tam öldüğümüzde. Yine aynı şeyleri söylüyor böyle. Hep gözümde canlanıyor yani.
Ya inşallah öyle olur. Ben yeteceğini düşünmüyorum açıkçası ama inşallah yeter, bir ucundan kalırız. O zaman işte last change'de gerçek oyunumuzu gösteririz. Ama onun öncesinde zaten o son maçla alakalı biz gün başlamadan dedik yani bugün harbiden son maça kadar sıfır bile çeksek son maç winleyelim.
İnşallah.
En azından NT pozisyonuna getirelim diye. Ya günü yine çok kötü geçirdik ama son maç başlamadan önce aramızda yine bunu konuştuk yani beyler.
Aynen.
Hiç sıkıntı yok. Son maçı gerekirse winleyelim, winleyemezsek 15-20 vuralım. Orada Harshit gelmeseydi mesela, yakalamasaydık Harshit'i, o maç tamamen klasik gibi sadece millete saldıracaktık yani mesela. Harshit'i yakalayıp pozisyonuna geçelim dedim.
<laughs>
Orada konumu alalım dedim. Konumu alınca win'i aldık. O yani ben yani çok söyleyecek bir şey yok.
Hı hı.
Tabii iyi bitirdiğimiz için mutluyuz ama yetmeyecek düşüncesi falan o kötü oluyor yani. Ama umarım yeter.
Ya ben şunu söyleyeyim.
Ya
Biz ufak bir hesap yaptık şimdi. Ya bir 5 puan daha alsaydık Poser. Bak gerçekten bir 5 puan.
Evet.
Hani gerçekten 5 puan ya hiçbir şey ya. Bir tane takım finishlediğin zaman otomatikman direkt zaten 5 puan alıyorsun. Hani 4-5 puan o kadar zor değil. Hani şöyle bir 50'yi görseydik ya abi tamam hani en kötü ihtimalle 16. çıkarız diye düşünürdüm ama ya şimdi bakıyoruz biz mesela yayın bittikten sonra Erman abi geldi dedi ki beyler dedi iş gerçekten çok zor. Genel sıralama tablosunu açtı. Dedi ki beyler dedi böyle böyle şöyle şöyle işimiz gerçekten çok zor. Hani inşallah çıkarlar ama ben dedi çıkabileceklerini çok düşünmüyorum dedi. Benle Gökhan abi de şunu söyledik. Dedik ki abi dedik bu iş dedik olacak dedik. İnşallah dedik. Ya ben şunu söyledim. Çıkarsak ya ucu ucuna çıkacağız. Çıkamazsak da ucu ucuna çıkamayacağız. Ki yüksek ihtimalle de öyle olacak. Yani çünkü puan farklarına baktığımız zaman öyle çok inanılmaz puan farkı söz konusu değil maalesef ki. Yani keşke öyle bir oyun olsaydı. Ama ben şunu söylemem gerekiyor kesinlikle Poser. Bir noktada Melisa'ya şöyle bir eksi yazacağım. Abi her Erangel'de farklı bir main'e atladınız ya.
Yani şöyle bir şey var. Bizim oyunumuzun aslında main'lik bir durumu yok yani. Oyunu gerçekten analiziyle bakanlar aslında bizim main'le alakalı bir pozisyonumuzun olmadığını fark eder. Biz zaten ilk alan nerede olursa olsun alanın ortasına gitme gibi bir şeyimiz yok yani oyunumuzda. Plan yok. Bu da nerede olursan ol, hangi main'e atlarsan atla senin için fark etmiyor. Ne fark ediyor? Zaten main'leri buna göre seçiyoruz. Military alanlarında fark ediyor. Main seçimlerinizi fark ettiyseniz hep köprü başları. Ferry, Farm, Malta. Bu fark ediyor.
Hı hı.
Dünkü mesela iki tane bizim militerinin en kötü birini winlememiz gerekiyordu. Yani bizim aslında planımızı tamamen bozan o iki maç oldu.
Tabii.
Yani o bir tanesi bizim garanti winimizin olması gerekiyordu.
Aynen öyle.
Bu bozdu. Yani oyun planıyla alakalı yani bizim mainler çok bir şey değiştirmiyor bizde oyun planında. Yani tabii ki seni güçlü noktalara taşıyan mainler oluyor alanlara göre ama dediğim gibi bizi çok fark ettirmiyor yani oyun içinde veya oyun planında.
Onun haricinde de puan baremiyle alakalı da ben de aynı şeyi düşünüyorum. Yani minimum 50'yi görmemiz lazımdı. 53-54 ile bitiririz diyordum bugün ama yetmedi yani. 46'da kaldı.
Kanka seviyor. Bizim çocuklar seviyor. Bak 10, 11 maç yapamadık. 12'yi de yapamasaydık burada üzüntülü bir şekilde konuşup dağılırdık. Lan durduk durduk 12'yi yaptık. Lan bari başta yapsaydık. Anladın mı? Tam öyle bir çizgide bırakmamız lazım ki yarın yine diken üstünde yayın izleyeceğiz.
<laughs>
Anladın mı? Acaba takımlar ne yapacak? Ulan geçeceğiz mi kalacağız mı? Yok yani. Rahat bir şey bize haram birader. Yani ya çıkıyorsak çıkalım, yakalıyorsak kalalım. Baba niye böyle arada bırakıyorsunuz bizi? Şimdi nasıl izlenecek yarın? Nasıl yapacağız onu?
Ya valla bence aslında böyle olması daha güzel oldu ya. 12 maçı tamamında öyle wipe'lanıp gitmek daha kötü olurdu. Ya o umudu getirmek güzel oldu.
Yok kesinlikle canım işin sonunda.
Ya umudu getirmek güzel oldu ya bizim için de en azından bir iyi bitirelim demiştik, iyi bitti. Ya umarım bitmemiştir ama öyle yani.
<laughs> Ya ben <laughs> bir noktada şunu da soracağım. Ya Poser, bilmiyorum takım içi iletişimde mi bir sıkıntı vardı? Ne oldu? Biz son maça kadar açık konuşayım. Ben son maça kadar Melisa izlediğimi düşünmüyordum. Hatta şöyle söyleyeyim, 10 puan aldığınız Erangel haritası var ya. Melisa harici başka bir takım izlediğimi düşünüyordum. Çünkü onu sormak istiyorum bir yandan. Lipovka alanı geldiğinde şehir içerisinde o kadar ayrık splitlerin amacı neydi? Onu merak ettim ben. Bir yandan onu sormak istiyorum.
Ya orada şey oldu. Tam oyunun bittiği yer Mad Bulls'un olduğu noktaya tam toplanıyorduk aslında. Ondan önceki split de aslında doğaldı yani. Çok bize shiftleyecek gibi değildi. Tam orada toplanırken kafa geldi. Mad Bulls içeri iki kişi girdi. Mad Bulls'muş yani, bilmiyorduk. Aslında o fight'a onları wipe'lamamız lazım. Orada vurmamız gerekiyordu ama şimdi kötü geçtiğimiz için onun kararını da erken almayalım dedim.
Evet.
Yani direkt o fight'a atmaya denemeyelim. Ne olacağı belli değil. Alandayız hala. Şey yapalım. Riski en son alırız. Alanı bizden çektiğinde en son artık adamları vurmaya oynarız diye. Alanda şehire çektikçe çekti.
Hı hı.
Şehrin her tarafından girdiler. Denizden çıkıp yüzmüş, koşmuşlar falan bir şeyler yapmışlar. Bir türlü orada şey yapamadık. Arada kaldık yani. Orada tam toparlanırken Mad Bulls geldi.
Hı hı.
Timing oldu biraz. Öyle o yüzden arada kaldık. Ama o maçta da çok hata yaptık. Aşırı fazla nak yedik yani. Orada biraz daha öyle
Fazla, çok fazla.
Evet.
yatırabilseydik kendimizi. Ya evden eve birbirimize sürekli kaldırmaya gidiyoruz. Bir 50 smoke falan kullandık herhalde ev aralarında.
<laughs>
Orada kötü oynadık yani o pozisyonu. Onun hakkı o değildi.
Yani genel olarak baktığımızda hataları biz de gördük. Tabii sen daha iyi görüyorsundur şimdi izlerken kendi yaptığınız hataları. Performans kalitenizde de ve oyuncu kalitesini ya da nerede ne yapabilir? Atıyorum CEO ne yapabilir? POSER ne yapabilir? Lewis Kissu ne yapabilir bildiğin için hani izlerken baba burada da bunu yapmazmışız hani yorumlarını yapıyorsundur zaten.
Hı hı. Tabii.
Tabii.
Ama yani ben de o en azından o pozisyon dahilinde biraz daha erken, biraz daha ileride, sınırı biraz daha ileri çekseymişiz o Mad Bulls'un girme. Çünkü zaten ilk ikiyi soktuk, diğer ikiyi tuttuk, sprey attık, onlar gelemedi, sonradan dahil oldular. Hani o ilk gelen ikiye de aynı en azından zaten 4-5 mermi atsak adamlar direkt durmak zorunda kalacak. Hani evlerin dolu
Evet.
Evet.
olduğunu adamlara bilgisini verebilsek zaten oraya gelemezler. Mad Bulls da onun farkında. O kadar rahat girdiler işte burada sizin de bahsettiğiniz gibi aslında bize eksi yazıyor. Vurmamıza gerek bile yok.
Evet.
Sadece ateş etseydik o evleri korurduk bence.
Öyle doğru.
Tabii.
Ya orada biz zaten Samet'le arka Lipovka girişini tutuyorduk.
Hı hı.
Lipovka'ya şehre adam sokmayalım diye. Kis'le Eser şeydeydi. Kis de kıyıdaydı herhalde. O tam şehre dönerken sıkamadı. Eser de galiba geç gördü. Tam bilmiyorum o pozisyonu yani. Çok da irdelemedik üzerinde böyle daha mod düşürmeyelim diye. Öyle. Yani dediğiniz gibi tamamen hata. Onları tamamen oraya sokmamamız gerekiyordu. Ya da soktuk mu direkt hemen wipe'lamaya oynamamız lazımdı ama o riski de dediğim gibi kötü geçirdiğimiz için zaten erken almak istemedim yani.
Aynen.
Anladım.
Bir de çok şanslıydı kanka. Mesela tam kaldık, tam birini baydık, tak diye onların bir bombası geldi, biz bayıldık. Hani tam böyle oynanabilecek bir pozisyon da çıkmadı.
Öyle öyle, öyle çok şey oldu.
Tam avantaj elde. Ya bir yerden bir bomba geliyor. Ondan Mad Bulls düşüyor.
Alter Ego sıkıyor.
Lan arkadan başkası çıkıyor.
Gladyatörler sıkıyor.
Ha o sıkıyor, o düşürüyor. Lan bir salın da oynayalım. Salmıyorlar da. O kilitlendi fight orada.
<laughs>
4-5 tane takım birbirine yan binadan biri sesleniyor. Öteki binadan öteki sesleniyor. Öyle. Kaldı millet birbirinin yanında. Ne fight atabildi ne oynayabildi. Çok değişik bir şey oldu orada yani.
Evet.
Ya orada tamamen dediğiniz gibi yani. Tam böyle nak alıyoruz. Hadi diyoruz. Tak biri düşüyor. Hadi diyoruz biri düşüyor. Bir türlü kendimize gelemedik. Bir de en son artık ne nade kaldı ne can basacak bir şey.
Evet.
Çocuklar sadece kalkıyor düşüyor. Bir şey yok yani. Bir şey yaptığımız yok orada. Ama orada Alter Ego'nun rotasyon çok şey bozdu yani oyunu bozdu. Ta şeyden yüzmüş gelmişler. Hiç tahmin etmedik yani. Bayağı sıkıştırdılar bize.
Çok ekstra oynadılar orayı. Yani harbiden tahmin
Aynen.
Evet.
edilecek bir şey değildi ama.
Bu arada Tabut da chatte Tabut 16.
Aynen biraz ekstra geldi.
olarak çıkacaklar diyor. Yani bilmiyorum, 16. olarak çıkabilirsiniz diye düşünüyorum ben de. Ya göreceğiz, izleyeceğiz, bakacağız. Sizin için bence çok müthiş bir serüven oldu. Malezya'da tam böyle alışmıştınız aslında baktığınızda. Ben gördüm böyle siz Türkiye restoranına, Türk restoranlar falan da bulmuşsunuz orada. Takılıyorsunuz yani orada kafelere falan da takılınıyor görüyorum. Güzel yani, yeme içmede dair bir sıkıntı yok. Hani güzel yiyecek içecek yerler de bulmuşsunuz. Türk yemekleri de bulmuşsunuz. Solkay da tabut diyorsa doğrudur demiş. <laughs> Ya bakalım, hayırlısı olsun.
Biraz geç oldu ama bulduk.
Evet. Yani hayırlısı olsun. Gerçekten elinize, kolunuza, emeğinize sağlık. Biz gerçekten çok keyifli izledik. Son karşılaşma bizler için gerçekten çok keyifliydi. Keşke o karşılaşmaya benzer bir karşılaşmayı bir maçta daha izleseydik. Ya en azından hani bir Erangel'de daha hani o performansın yarısında olan bir performans görseydik.
Keşke.
Örnek işte yine kuzey alanlarından birisinde görme fırsatı elde edebilseydik o oyunlardan birini.
İlk gün, ilk gün. İlk gün çok boş gitti kanka. İlk gün bir fazladan bir 10 puanlık bir maç olması lazımdı yani sadece.
Evet.
Evet.
Ya ilk gün dediğim gibi yani tamamen bütün maçlar yine aynı skalada geçti.
Evet.
O militerlerin bir tanesini win'e yakın kapatsak ki çok özellikle ikinci military şeyde BTR öldüğümüz maç tamamen hata yani.
Hı hı.
O maç kesin win olması gerekiyordu.
Evet.
Zaten kurtarıyorduk. Bundan önce de böyle oldu yani.
Hı hı.
Hep hedeflediğimiz maçları kurtarıyorduk. Çünkü şans 6 maçın 6'sında gelmiyor ama ikisinde geliyor. Onu aldığında günü
Tabii.
Tabii, tabii.
kurtarıyorsun. Bugün ikisinin birini winledik mesela. Günü kurtardık. Ama dün yapamadık onu. Öyle yani hiç şans gelmeseydi o zaman belki üzülürdük ama şimdi şans geldi biz yapamadık diyoruz. Tecrübe oldu diyoruz. Çok uzun zamandır buradayız.
Sizin patron yazmış chat'e. <laughs>
MSX Bayram chatte şartlar ne olursa olsun bu takım kulüp gözünde şampiyondur demiş. Arkasından Solkay da şöyle bir şey söylüyor.
Helal.
Oğlum diyor, MSX Bayram takımıyla gurur duyuyor. Bu yeter de artar Bilal lan amigo demiş. Yani gerçekten öyle demiş.
Bana lan mı demiş o? Oğlum millet abi deyip geçine. Neyse tamam, yayından sonra ben Solkay'la yine bir görüp. Siz ne zaman geliyorsunuz oğlum buraya? Bak hep yayın sonuna denk getiriyorsun Solkay. Arada kaçırıyorsun hemen böyle 10 dakika bir gösteriyorsun çıkıyorsun. Bir gün çok fena kitlerim seni, haberin olsun. Neyse.
Abi kurnazlık yapıyor.
Vallahi Pozer'cim kardeşim gerçekten çok teşekkür ederiz geldiğin için. Yani ben kendi adıma şöyle bir şey söyleyebilirim. Elinize kolunuza sağlık. Çok daha iyi olabilirdi. Keşke daha iyi olsaydı ama Bayram'ın da söylediği çok doğru bir şey var. Bu kadar Seyit'in geçtiği dediğin gibi o görsele uzaktan bakınca daha böyle geneli görebilince bu zaten başlı başına bir başarıdır.
Evet.
Evet biz burada üzülüyoruz. Tabii ki de üzülüyoruz çünkü daha fazlasını bekliyoruz. Sonuçta bizim takımısınız, yani bir Türk takımısınız. Sizi destekliyoruz çünkü. Siz de eminim ki daha fazlasını görmek istersiniz. Bundan dolayı tabii ki bir kırgınlık var. Ama genel tabloya baktığında baba Melisa Espor'un buraya gelen serüveni, şampiyonluğu, devamında geçirdiği Avrupa, PMGC, yani genel olarak baktığında bu bir başarı hikayesidir. O yüzden takımın da senin de ellerinize kollarınıza sağlık kardeşim.
Tabii.
Üzülmeye hiç gerek yok, emin ol.
Yani şöyle söyleyeyim, ben de şuraya bir ekleme yapayım.
Çok teşekkürler düşünüyorum.
Sadece biz değil, sadece siz değil, tüm Türkiye, tüm PUBG Mobile Türkiye, Espor Türkiye izleyicisi sizlerle gurur duyuyor. Müthiş bir şey başardınız. Birçok gencin önünü açtınız diye düşünüyorum. Birçok kişiye önderlik ediyorsunuz bu başarılarınızla. Herkes sizinle gurur duyuyor. Elinize kolunuza sağlık.
Teşekkürler, çok teşekkürler.
Taraftara söylemek istediğin bir şey varsa sen de söyle, ondan sonra çekelim.
Taraftara ya öncelikle biz öyle çok kitlesi olan bir ekip değiliz. Hatta çok da antipatik bakılan bir takımız.
<laughs> Yok yok.
Özellikle yeni ilk
<laughs>
Kanka çok değişti.
geldiğimizden beri. Ya öyle takımdık diyeyim en azından.
S2G de seviyor artık sizi.
Öyleydik.
Çok değişti. Chat kardeşlerim şu an 600 kişiyiz.
Ya daha önce hiç bu kadar destek mesajı almamıştık.
Bir Melisa Spor MS Kalp.
Bir Melise kalp spamı.
Bir MS Kalp spamı atabilir miyiz kardeşlerimize?
Bir Melise kalp spamı.
Kardeşim sevenleri görsen hayret edersin sen.
Sağ olun.
O geçti.
Ver
Helal oğlum sana Burkasa.
Yok yok.
coşkuyu, ver
İşte bu.
Şu an
coşkuyu vur kaza.
Helal lan chat size.
yok, şu an için demedim. Ya buraya gelene kadar dedim.
Adamsınız.
Yani özellikle işte NR elendikten sonra falan inanılmaz destek mesajları falan aldık. Ya tabii onlar bizi çok yükseltmişti yani hype'lamıştı. Ama o beklentileri karşılayamadığımız için üzgünüz yani. Ama yine de özellikle çok destekledikleri için, özellikle yani bizi başından beri bilen kitle ne zorluklarla buraya geldiğimizi bildiği için yine de şey demiyor. Eleştirinin dozunu şey yapıyor ama bazıları çok acımasız olabiliyor.
Chat'in güzelliğini görüyor musun sen?
Onlara da
Chat'in güzelliğini görüyor musun chat'in?
Bak bak chat.
görüyorum.
Aç chat'i, aç chat'i bak, aç chat'i bak.
Görüyorum, görüyorum.
Aa,
Teşekkürler.
Hani
helal lan size.
Yine de
taraftarımız yok, kitlemiz yok diyorsun ya.
Adamsınız.
Bak sana şöyle söyleyeyim. Bir takımın kitlesi önemli olması değil. Yani burada S2G'nin de taraftarı var, Fireflux'ın da var, işte Nextrua'nın da var. Herkesin taraftarı var. Ama burada önemli olan bir şey var. Siz bir dünya şampiyonasındasınız ve orada tutunma aşamasında kalan tek Türk takımısınız. Burada Türk olan herkes elbette sizleri destekleyecek. Elbette sizin arkanızda olacak. Burada her Türk vatandaşı elbette sizin taraftarınızdır. Bizler de aynı şekilde. Bizim sizden yana içimiz rahat. Biz sizden kefiliz. Yani biz size nasıl diyeyim? İçimiz rahat, gurur duyuyoruz, mutluyuz. İyi olsa da kötü olsa da biz sizinle mutluyuz. Elinize kolunuza sağlık. Benim içim rahat.
yani çok teşekkürler. Destekleyenlere de çok teşekkür ederim. O dediğime bakmayın yani. Ben yılın başından falan bahsediyorum. Anladınız siz benim ne demek istediğimi.
<laughs> Paradise atlayıp yumruk attığınız zamanlar değil mi bunlar?
Aynen. Aynen o zamanlardan falan. Oradan bile artık dostluk mesajı aldık zaten. <laughs> Yani ya bunlar güzel şeyler gerçekten.
<laughs>
Desteklenmek falan o his özellikle çok güzeldi. Herkese çok teşekkür ediyoruz. Umarız böyle veda konuşması gibi oluyor. İnşallah bir mucize falan olur çıkarız yani. Orada gerçekten olay çok daha farklı olacak. Öyle bir şans gelirse elimize eğer. Umarım gelir. Bakalım güzel olacak.
İnşallah.
Olmazsa da bizim için çok büyük tecrübe oldu. Gerçekten çok büyük tecrübe oldu. Özellikle bu aşamaya da kalmak bizim için önemli oldu. Bakalım öyle. Teşekkürler tekrardan herkese.
Biz teşekkür ederiz kardeşim.
Biz teşekkür ederiz Poser. Kendine iyi bak. Tekrardan başarılar,
Sizden.
Öpüyorum seni.
hakkınızda hayırlısı olsun. Görüşürüz.
Running away, running away.